Bundan böyle talimatımız şu: başa baş noktası. Sen kar amacıyla çalışmayacaksın. Sen sadece başa baş noktasında benim vatandaşımı koruyacaksın.
Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 2025'in ilk çeyreğinde 3 milyar 253 milyon lira net kar elde ettiklerini açıkladı.
Ha, onlar %60 diyorlardı ama bizim yazılı hiçbir şeyimiz yok.
Yani şu an biz bekliyoruz ne verecek. Yani imza almadan yerimize kondular.
Evet.
Burada doğdum büyüdüm ama şu an dağıldık.
Ne alacağımızı, ne zaman alacağımızı bilmek istiyoruz. Bize bir açıklama yapsınlar.
Evet.
Yani kaç yıldır bekliyoruz, yeter artık yani. Sabrın sonu geldi artık, yeter.
Anladım.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Kiralar 25-30 milyar kira veriyoruz.
Evet.
Ama aldığımız 8. Bu büyük bir haksızlık değil mi? Bir de 15 senedir bekliyoruz.
Peki bununla ilgili bakanlığa bir başvuruda bulundunuz mu? Bilgi talebinde bulundunuz mu?
Yok.
Peki geldiğiniz zaman muhatap.
Bak, bunu kimi muhatabımız yok ki.